Yazın sık sık gittiğim bu kahveye yeniden uğrayayım dedim.
Fatih.
Buyur Mustafa abi.
Öbür taraftan bir tablo al gelsene.
Kahvede beş kişi ya var ya yoktu. Oturup etrafımdakileri izlerken yanımdaki sobanın ısınıp kızarmasını bekliyordum. Bugünkü gazete var mıydı?
Tabii.
Nasıl oldu abi geldi mi? Geldi ama o şey He? Dün geldi öğlende. Akşam
Gitti aşağıda gitti. Ne?
Ben de ikindiye
Bir ara kahvenin kapısı bir adamla beraber açılıyor, o adam içeriye dalıyor, ya kendi kendine hülyaya dalıyor yahut bir tavla partisinin iki kişilik eğlencesine katılıyordu. Artık epey bir zamandır kahveye insan gelmediğini fark ettim. Epey bir zaman geçti, birçok insan gitti. Öyle bir uyuşukluk içindeydim ki kalkıp gidemiyordum.
Evin yakınsa acele etme dur. Akşama kadar açığız.
O zaman sen bana bir çay daha ver.
Tamam.
İçeri genç bir adam girdi ve etrafı garip bir sessizlik kapladı. Adamda rahatsızlık belirtileri görmeye başladım.
Aklı sağlam da ama sabaha çıkmaz ama sizi sever. Hadi size benim de
Şu garibana da benden bir çay ver.
Babam değil mi? Ölüyor değil mi?
O senin baban değil. Sakın eve gideyim deme. Teyzenin oğlu seni öldürür.
Kahveci, nedir bu Allah aşkına?
Rahmetli ruhunu teslim etti. Öbürü savuştu mu?
Arabacı Kamil Ağa öldü. Daha deminki it de onun oğluydu. Kız kardeşini kötü yollara soktu. Namussuzum pişmanlığından değil miras vururum diyedir.
Peki kız ne oldu? Kızın ne olduğunu öğrenemedim ama onu kahvecinin kötü hayattan çekip aldığını mı anladım nedir?
Siz de ona bakıyorsunuz. Sonra sen çıkıp gidiyorsun. Şu an sağlam. Gençle gelince buraya böyle
Kullanmamıza izin verdiğiniz için.
Abi çok teşekkür ederiz her şey için.
Abi oy- oyuncuların ismini bir öğrenebilir, öğrenebilir miyiz bir ismini?
Çok sağ olun valla. Ben uğrarım zaten arada.
Fatih, soyadı? Aras. Aras. Tamam.
Nusret Aksoy benim.
Nusret Aksoy. Tamam. Film filmin tamam filmin altına yazacağız, tamam.
Ben kahvenin sahibiyim. Ya ilk, ilk
O senin baban değil, it.
Yalan söylüyorsun.
Hayır, o seni evlatlıktan kovdu.